Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. A101 13 Şubat 2025 kataloğu çıktı arkadaşlar. Hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, tamamı gerçek resmi katalogdan aktüel ürünlere bakacağız. İlk sırada emoji pankek gözleme tavası var. Görseldeki seçenekler 329 lira. 13 Şubat'ta A101'de patates soğan saklama kabı var. 25 litrelik ürün 169 lira. Döküm kek kalıbı çeşitleri gelecek farklı modellerde, renklerde 329 lira. Has cevherden de büyük boy çelik çaydanlık geliyor 739 lira. Kalp model bambu sunumluk çeşitleri olacak farklı ebatlarda ve modellerde 129 lira. Canlı çiçeklerden büyük boy sümbül çeşitleri var, renk seçenekleri var 99,50. Yine canlı çiçeklerden orkide çeşitleri gelecek. Seçeneklerin her biri 449 lira. Cambudan borosilikat çay bardak olacak, altılı olarak satılacak kulplu ürün 219 lira. Paşabahçe'den de Luzia serisinden meşrubat bardak altılı olarak satılacak 199 lira. Ahşap çubuklu ayakkabılık geliyor. İskeleti siyah olan seçeneği de var arkadaşlar. Fiyatı 179 lira. 13 Şubat'ta A101'de APEC'ten benzinli moped olacak 49,5 cc 33.990 lira. Bambu kapaklı borosilikat kare kavanoz çeşitleri var. 370 mililitrelik seçenekler 70 lira. Burç desenli kupa çeşitleri de gelecek cam ürünler 25 lira. Sinbo'dan inox kablosuz su ısıtıcılar geliyor. Görseldeki model gelecek 549 lira. Yine canlı çiçeklerden farklı renklerde kalanço çeşitleri 89,50. Kırmızı ya da mavi renk seçenekleriyle seyahat çantası çeşitleri var 199 lira. Renkli pasta tabağı çeşitleri olacak. Yeşil ya da kremit rengi 49,50. Bombeli borosilikat meşrubat bardağı var 55 lira. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel kataloglarını erkenden paylaşıyorum. Sizlerle takipte kalmayı, beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Renkli süzgeç takımı gelecek. Üçlü olarak satılacak 159 lira. Bölmeli mama tabağı var. Görseldeki ürün kaşık ve çatalı da yanında 79,50. Tantitoni markasından manuel doğrayıcılar gelecek. 900 mililitre kapasiteli farklı renkleri de var. 300 lira. Çift renkli lotus toka çeşitleri var. Adet fiyatı 29,50. Paşabahçe'den yine kayık tabak çeşitleri olacak 39,50. Sprey yağlık çeşitleri de geliyor. Kapaklarında farklı renk seçenekleri var. 49,50. Katlanır çamaşır selesi olacak Hobby Life'tan 179 lira.
4 litrelik asılabilir soft kapaklı çöp kutusu çeşitleri, farklı renk seçenekleri var. 69,50. Yine Tantitoni'den manuel doğrayıcı 180 mililitre kapasiteli 169 lira. Salata kurutucu çeşitleri de geliyor, yine farklı renkleri olacaktır. 4.7 litrelik 159 lira. Uzun derin saklama kabı 2600 mililitre kapasiteli 39,50. Çok amaçlı aktivite koltuğu olacak, kasa siparişiyle ücretsiz teslimatlı ürünler arasında görseldeki model açıldığında aktivite koltuğu oluyor. Fiyatı 10.000 lira. Fantom karbon dik süpürge gelecek siyah renkli 1500 lira. Kiwi'den de inox tost makinesi var, gri renkli ürün 1700 lira. Kaymaz tabanlı boncuk klozet takımı iki parça olarak satılacak 300 lira. Bebeklere Wellsoft nohut battaniye çeşitleri olacak farklı renklerde 199 lira. Erkekler için 3 iplik eşofman altı çeşitleri gelecek, medium, large ve X large bedenler 379 lira. Kadınlar için de sabahlık olacak Wellsoft small'dan X large bedene kadar 400 lira. Pedallı çöp kovası çeşitleri farklı renk seçenekleriyle 89,50. 5 fonksiyonlu duş başlığı da gelecek ürünler arasında 59,50. Ahşap görünümlü askı geliyor, üçlü olarak satılacak 39,50. Yine kadınlar için yarım fermuarlı polar çeşitleri small'dan X large bedene kadar 329 lira. Peluş mont kadınlar için gelecek small'dan X large bedene kadar 599 lira. Desenli süper soft pijama takımlarda olacak kadınlar için 400 lira. Bebeklere de Wellsoft tulum çeşitleri var 349 lira. Pierre Cardin'den farklı başlıklarıyla epilasyon seti geliyor 599 lira. Pierre Cardin'den şarjlı saç sakal kesme makinesi görseldeki model 800 lira. Ve yine Pierre Cardin'den kulak burun tüy alma makinesi var 99,50. Kiwi'den şarjlı ıslak kuru süpürge ve zemin temizleyici olacak 9000 lira. Televizyonlara da bakalım arkadaşlar. Toshiba'dan 65 inç 4K Ultra HD Android TV var 25.000 lira. Onvo'dan 50 inç çerçevesiz Ultra HD QLED Google TV'ler 13.500 lira. Yine Onvo'dan 32 inç HD Ready Android Smart LED TV var 5500 lira. Toshiba'dan 43 inç 4K Ultra HD Android TV'ler de geliyor 12.000 lira.
Jayvin'den 37 tuşlu elektronik orglar olacak 500 lira. Jayvin'den 88 tuşlu tuş hassasiyetli piyano da geliyor. Görseldeki model 9000 lira. Beyaz eşyalar ise yine SEG markasından olacak. Inox No Frost buzdolabı 471 litre kapasiteli 22.000 lira. Silver çamaşır makineleri de yine SEG'den 9 kilogram 13.000 lira. SEG'den inox bulaşık makinesi var, 6 programlı ürün 12.000 lira. Mekanik silindirik termosifon da olacak 65 litrelik, fiyatı da 6500 lira. GoSmart'tan TVS Bluetooth kulaklık var, görseldeki model 329 lira. Piranha'dan akıllı bileklikler geliyor 300 lira. 10 binlik Powerbank Philips markasından 500 lira. GoSmart'tan şarj kablosu çeşitleri, renkli seçenekler 49,50. Deepway'den bagaj lastik ahtapotu olacak, üçlü olarak satılacak, yine karışık renkli 59,50. Deepway'den su çekici, kar süpürücü silecek var 69,50. Araç için eksi 30 derece antifrizli cam suyu var 5 litre 115 lira. Araç için eksi 21 derece antifrizli cam suyu 5 litre 95 lira. Araç için yine eksi 37 derece radyatör antifrizi olacak 3 litrelik 139 lira. Dolu oyuncaktan beton mikseri geliyor 42 santim 379 lira. Oyuncak neşeli evimde var, küçük aksesuarları var 179 lira. MGS oyuncaktan hamur kesme makinesi gelecek yine aksesuarları yanında 159 lira. Elmer Arabul aktivite kitapları farklı seçenekleri var 49,50. Pilsan'dan oyuncak saat ve blok bultak var 199 lira. MGS oyuncaktan mutfak seti görseldeki tam takım 249 lira. Oyuncak bulaşık sepeti de olacak, tencereleri, tabak, çatal, kaşık 149 lira. 1500 parça puzzle çeşitleri farklı görselleri vardır 129 lira. Ben bu muyum kutu oyunu çeşitleri 89,50. MGS oyuncaktan basmalı tren 229 lira. Oyuncak çift konteynerli tır 179 lira. Çiftlik Dünyası söktak kamyon ve traktör var 269 lira. Kesilebilen meyve sebzeler gelecek 16 parça ürün 229 lira. Evet arkadaşlar, bu şekilde olacak 13 Şubat A101 kataloğunu inceledik. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşçakalın.